Cenab-ı Allah havadaki radyo dalgalarını vesile ediyor. Bakın mesela biz şurada konuşuyoruz. Allah sesimizi havada dalga hale getiriyor. Görüntümüzü de titreşime çeviriyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Bütün dünyaya yayıyor.
Maşallah.
Herkesin odasına bu titreşim giriyor. Ve Allah onlara bir televizyon denen bir alet koyuyor. Bir de çanak şeklinde bir şey vesile oluyor. Alıyorlar. Bizim bir görüntümüzü birebir Allah orada o evlerde yaratıyor.
Maşallah.
Çok büyük bir mucize. İstese Cenab-ı Allah üç boyutu da yaratır. İstese direkt orijinalini de yaratır. Yani olduğu gibi o insanın aynısını da orada da yaratır.
İnşallah. İnşallah.
Bak üç boyutlu da yapıyor. Üç boyutlu televizyon da yaptılar.
Evet.
Evet. Değil mi?
Evet.
Üç boyutluya Allah tam anladığın anda yani, dokunmayı da sertliği de verir.
Tabii.
O hissi de verir ve tam anlamıyla da yaratır istese.
İnşallah.
İşte cennette de böyle insan birçok yerde aynı anda oluyor.
Hı hı.
İnşallah.
Mesela bak şimdi biz buradayız ama milyonlarca yerdeyiz aynı anda.
Değil mi? Evet.
Evet.
Cennette de bu şekilde.
İnşallah.
İnşallah.
İnsan bir tane ruh olacak ama çok fazla bedeni olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Kimi bedeniyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le sohbet edecek. Kimi bedeniyle peygamberlerle beraber yemek yiyecek. Kimi bedeniyle oralarda koşturacak.
İnşallah.
Kimi bedeniyle havada uçacak. Kimi bedeniyle müzik dinleyecek.
İnşallah.
İnşallah.
Değil mi? Oradaki nimetlerin çokluğunu ve insan aklının dışında olduğunu bunların, yani insanların bilemediği şeylerde olduğunu Kur'an bize belirtiyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
Ve ziyadesi diyor. Yani daha da değişik. Mesela hiç görmediğimiz, hiç duymadığımız renkler, tatlar, kokular, biçimler ve cisimler göreceğiz.
İnşallah.
Mesela bizim için bir Jaguar araba en mükemmel araba ya bir Porsche araba, değil mi?
Evet.
Evet.
Veyahut ona benzer. Ahiretteki arabalarla kıyasladığımızda onlar bize teneke yığını gibi gelecek. Yani hiç yüzüne bakmaz o zaman. Hiç.
İnşallah.
Aklına hayaline bile gelmez. Mesela burada en mükemmel uçak olmuş oluyor. Ahiretin uçakları hem biçimli küçük, hem çok süslü, hem işlevi çok yüksek, hem sürati çok yüksek, hem çok rahat, hem çok konforlu. Çünkü uçaktayken, ahiret uçaklarında her şey canlı. Mesela hemen in dersen o anda yerde olursun. Kalk dediğinde istediğin yere anında yetiştirir, anında götürür. Mesela orada koltuğa desen, yemeğe dönüş dersen, yiyeceğe dönüş, hemen yiyeceğe dönüşür.
İnşallah.
Yani böyle Alice Harikalar Ülkesi'nde derler ya, onun gibidir cennet.
Hı hı.
Elhamdülillah.
Ve kesintisiz böyle.
Hı hı.
Her cisim akıllı.
Mesela kaleme desen uçak ol desen hemen uçak olur. Araba ol desen araba olur. Arabaya kalem ol desen hemen kalem olur. Suya dönüşte hemen suya dönüşür.
İnşallah.
İnşallah.
Ama burada her şeye sebebi bağlı. Mesela ben şimdi ıhlamur içmek istiyorum. Şöyle bir sağa dönmem gerekir bir. Elimden bu ıhlamur kabını almam gerekir iki. Ama bak bunun hepsini Allah yapar. Buraya yaklaştırmam gerekir üç. Buraya dökülme görülecek. Sonra yaklaştırıp sonra içme. Tamamını Allah yapar.
İnşallah.
Bu ara safhaların hiçbirine gerek yok normalde. Fakat aklımızın ihtiyarı kalkmaması için Allah bu ara safhaları yapıyor. Yoksa bardağı Allah direkt getirir içersin. Doğrudan getirir içersin. Cennette sistem işte böyledir. Yani ara aşamalara gerek yoktur.
Zaman mefhumu olacak mı peki orada?
Zaman oluyor tabii. Yani zaman bir nimettir.
Hı hı. Hı hı.
Zamanın başlangıcı var, sonu yok. Yani ucu bucağı yok. Yani sürekli yaşar. Yani sonsuz oluyor ondan sonra insan.
İnşallah.
İnşallah.
Mesela 100 katrilyon sene geçiyor. Onun için daha hiç yeni başlamış oluyor. Bak 100 katrilyon sene daha hiç başlamamış hükmündedir.
Maşallah.
Sonsuzluğa göre bakın hiç başlamamış hükmünde. Yani çünkü başlangıç oldu hiç başlamamış.
İnşallah.
Mesela 100 katrilyon çarpı 100 katrilyon çarpı 100 katrilyon, 100 katrilyonlarca sene 100 katrilyon çarpı 100 katrilyon dese, o kadar sene geçse ne kadar süre geçmiş oluyor daha hiç başlamamış oluyor.
Maşallah.
Sonsuzluğa göre. İnşallah. Mesela geçenlerde aynaya baktım. Bir anda Allah bir insan yüzü meydana getiriyor. Yani aklıma geldi. Mesela aynaya bakar bakmam yani çok mükemmel bir insan. Hatta üç boyutlu yani o kadar net. Biraz daha Allah onun ilmini artırsa dokunacaksın artık. Yani elini çıkaracak aynadan dışarı yani o durumda. Yani çünkü onu yaratan Allah, bak her şey var, kolu, bacağı yürüyor yani aynada görüyorsun. Çıkar gelir aynanın içinden de.
Evet.
Allah korusun <laughs> aklımız gider. Maazallah Allah korusun öyle bir şey olursa Allah korusun. Allah gecinden versin.
Cennette bunların hepsi olacak. Yani Allah'ın kanunu göstermek için bunu anlatıyorum.
İnşallah.
Aynaya bakıldığında aslında aynada aksi oluşmuyor. Aynada insan yaratılıyor.
Evet.
İnşallah.
Yani insan zannediyor ki o yansımadan dolayı değil. Yani doğrudan orada yaratıldığı için oluyor.
Evet.
Yani mesela her çeşmeye giden barajdan su geldiğini zannediyor. Geçen adam mı? Yani barajdan su gelmez. Su orada yaratılıyor. Anında orada yaratılır. Cennette de öyledir. Cennette mesela hiç mesela kalem alırsın eline. Mesela limonata aksın dersin. Bir anda akar limonata. Kalemden.
Sirkeler korsun kalemi buraya. <laughs> Yani çünkü sebep yok. Yani sebep yok. Ama bu dünyada diyorsun ya aklım atar diye. Aklı atar insanların.
Evet.
Mesela herkes arabayla bir yer, arabanın benzinden gittiğini düşünüyor.
Hı hı.
Her arabayı Allah götürür. Benzinden gitmez araba.
İnşallah.
Hiçbir araba benzinden gitmez.
Benzin vesile gibi değil mi?
Vesile oluyor tabii. Yani aklın ihtiyarı kalmaz. Onun motoru da vesile oluyor. Kaputunu kapattığında motor da kayboluyor dikkat edersen. <laughs>
İnşallah.
Yani motor öyle gider araba. Allah götürür ama aklının ihtiyarı kalkmaması için Allah motoru vesile yapar. Benzini vesile yapar. Mesela uçak da öyle. Ne kanadıyla gider, ne de içindeki benzinden dolayı gider. Ne de motorundan dolayı. Doğrudan Allah uçurur.
Hı hı.
Kuşlar için de Cenab-ı Allah diyor, kuşları diyor gökyüzünde değil mi Cenab-ı Allah nasıl uçurduğunu, nasıl havada tuttuğunu söylüyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Sizde diyor giyimlikler var ediyor diyor. Ben bütün elbiseleri ben yapıyorum diyor Allah. İnsanlar da fabrikada yapıldığını zannediyor elbiselerin. Cennette de dünyada da elbiselerin hepsini Allah yapar. Her elbiseyi Allah yapar. Mesela kadın makyaj yaptığında makyajını Allah yaratır. Kendi yapmaz.
İnşallah.
Cennette kadınların hepsi makyajlıdır. Yani kelebeklerin kanadı nasıl süslü böyle pırıl pırıl metal renginde şey yapıyor. Doğal olarak vücudunun salgısıyla makyajlıdır. Yani kirpikleri, gözü, dudakları falan hepsi boydan boya makyajlıdır. Yani menekşe, karanfil gibi kendinden insan kokulu, güzel kokuludur. Gül kokusu gibi, karanfil gibi, sümbül gibi. Bakın Allah çiçekçi ben otta yaratıyorum diyor. Anlayın diyor. Yani otta yaratma gücümü görüyor musunuz diyor Allah.
Değil mi?
Görüyorsun.
Maşallah.
İnsanda yapabilir miyim diyor Cenab-ı Allah.
Tabii ki.
Tabii inşallah.
Diyoruz ya Rabbi sen otta yaratıyorsun. Kat kat olur tabii ki. Çok gücünü gösteriyorsun ya Rabbi. Onu düşünmek için yapıyor. Mesela sümbül nasıl zehir gibi kokuyor değil mi?
Muazzam kokar, evet.
Mis gibi. Mesela gül acı acı onun güzel çok nefis bir kokusu var. Değil mi? Çok muhteşem bir kokusu var. Allah ben otta yapıyorum, istesem insanda da yaparım diyor. Ama insan bakın sürekli yıkanması ve temizlenmesi gerekiyor. Özel aciz yaratılmıştır. Dünyaya bağlanmasın diye. Sabah kalktım mı, mesela bakımlı bir genç kız mesela çok güzeldir insan helal ise ama bakımsız olarak çok perişandır kadın.
Evet.
Erkek de öyle çok perişandır.